Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM marketlerinin sıkça tercih edilen aktüel ürünlerinden biri olan çantalı vakumlu hurç XXL, 1 Kasım Cuma günü 99 TL fiyat etiketiyle raflarda yerini alıyor. Çantalı vakumlu hurç XXL, geniş boyutları ve pratik tasarımıyla öne çıkan bir üründür. 50x65x25 cm ölçülerindeki bu hurç, kapaklı ve fermuarlı yapısıyla çanta formunda olup, eşyaların güvenli bir şekilde saklanmasını sağlar. Vakumlu kılıf özelliği sayesinde, içindeki eşyaların hacmi küçültülerek daha az yer kaplaması sağlanır. Ayrıca şeffaf yapısı, içeride hangi eşyaların olduğunu kolayca görme imkanı sunar, böylece aradığınız eşyayı hızlıca bulmanızı kolaylaştırır. Vakumlu hurçların sunduğu en büyük avantajlardan biri yer tasarrufu sağlamasıdır. Vakum özelliği sayesinde içindeki eşyaların havası alınarak hacimleri küçültülür, bu da dolaplarda, yatak altlarında veya depolama alanlarında daha az yer kaplamasına olanak tanır. Aynı zamanda toz ve nem koruması sağlayarak, eşyalarınızı uzun süre güvenli bir şekilde saklamanıza yardımcı olur. Kolay taşınabilirlik ise hurcun çantalı formu ve şeffaf penceresiyle mümkün olur, bu sayede hem taşıması pratikleşir hem de içindeki eşyaların ne olduğunu hızlıca görebilirsiniz. Vakumlu hurçlar, sadece kıyafetler değil, aynı zamanda yatak takımları, battaniyeler ve havlular gibi büyük eşyaların depolanması için de ideal bir çözüm sunar. BİM marketlerinde satışa sunulacak olan çantalı vakumlu hurç XXL, evde yer kazanma ve düzen sağlama konusunda en büyük yardımcılarınızdan biri olabilir. Evinizdeki fazla eşyaları saklamak ya da mevsimlik kıyafetlerinizi düzenli bir şekilde muhafaza etmek için uygun bir çözüm arıyorsanız, 1 Kasım'da BİM marketlerinde yerini alacak bu ürünü kaçırmamanızda fayda var.